Evet, kaldığımız yerden devam ediyorum. Evet, tellerle. Was isst du? Ich esse.
Ich esse einen Teller Fischpfanne.
Fischpfanne. Evet. P, F'i nasıl okuyoruz? Tek F okuyoruz. P'yi hiç görmüyoruz burada, değil mi? Evet. Was isst du?
Ich esse einen Teller Hähnchen.
Hähnchen. Was isst du?
Ich esse einen Teller Pommes frites mit Ketchup.
Ja. Was isst du?
Ich esse einen Teller Omelette.
Was isst du?
Ich esse einen Teller Macaroni.
Was isst du?
Ich esse einen Teller Fleischspieß.
Was isst du?
Ich esse einen Teller Erbsen und Karotten.
Erbsen und Karotten nedir? Erbsen bezelye, nohut, Karotten de havuç. Evet. Petersilien, Kartoffel de nedir? Patates salatası bizim bildiğimiz. Evet.
Ich esse einen Teller Petersilien Kartoffeln.
Was isst du?
Ich esse einen Teller Obstsalat.
Was isst du?
Ich esse einen Teller Lasagne.
Was isst du?
Ich esse einen Teller Eis.
Was isst du?
Ich esse einen Teller Artischocken.
Artischocken. Was isst du?
Ich esse einen Teller Käseplatte.
Çok güzel. Şimdi devam edelim. Aynı şeyler üzerinden porsiyonu kullanalım. Porsiyon. Was isst du? Ich esse eine Portion Nudeln. Zwei Portion da diyebiliriz ama önce bir yapalım bunu. Zwei Porsiyonu geçeriz sonra. Zwei Teller de diyebiliriz. Teller, bakın zwei Teller dediğim zaman tellerin çoğulunda tellers mellers değil. Teller. Zwei Teller diyebiliriz. Evet, ek gelmiyor oraya. Şimdi was isst du?
Ich esse eine Portion Gemüse.
Ya evet. Was isst du?
Ich esse eine Portion Obst.
Was isst du?
Ich esse eine Portion Geflügel.
Was isst du?
Ich esse eine Portion Ei.
Was isst du?
Ich esse eine Portion Fisch.
Was isst du?
Ich esse eine Portion Milchprodukte.
Was isst du?
Ich esse eine Portion Reis.
Görüyor musunuz? İkinci artikeli kullanmıyoruz. Evet. Was isst du?
Ich esse eine Portion Kartoffeln.
Was isst du?
Ich esse eine Portion Fleisch.
Was isst du?
Ich esse eine Portion Fischpfanne.
Ja. Was isst du?
Ich esse eine Portion Hähnchen.
Was isst du?
Ich esse eine Portion Pommes frites mit Ketchup.
Mit Ketchup, ja. Was isst du?
Ich esse eine Portion Omelette.
Was isst du?
Ich esse eine Portion Macaroni.
Was isst du?
Ich esse eine Portion Fleischspieß.
Was isst du?
Ich esse eine Portion Erbsen und Karotten.
Was isst du?
Ich esse eine Portion Petersilienkartoffeln.
Zwei Portion da diyebiliriz. Zwei Portionen, evet.
Ich esse zwei Portionen Obstsalat.
Was isst du?
Ich esse zwei Portionen Lasagne.
Was isst du?
Ich esse drei Portionen Eis.
Eis. Evet.
Ich esse eine Teller Artischocken.
Artischocken.
Ich esse einen Teller Käseplatte.
Käseplatte. Tamam. Essen fiiline sonraki tekrar döneceğim. Ama buna ne zaman döneceğim biliyor musunuz? Möchten'i verdiğim zaman, modal verbleri verdiğim zaman döneceğim onlara. Şimdi bu kadar böyle gidelim, devam edelim. Şimdi Trinken'e geldik. Evet. Şimdi uygun bir kalem seçeyim oraya. Evet. Ich trinke, bakın normalde ich trinke den Saft. Ölçü kullanmadan gidiyorum. Görüyor musunuz? Den Saft. Ich trinke den Ayran. Ich trinke die Milch. Şuraya der Kakao'yu da koyalım. Kakao. Evet. Ich trinke den Tee. Ich trinke den Kaffee. Şimdi öbür sayfaya geçeceğim. Buraya sıkıştırmayalım. Peki buraya ne sorabiliriz? Was trinkst du? Önce bir böyle gidelim. Daha sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Ölçü koyacağım bunlara da. Bir fincan, bir kutu kola. Die kolaları da yazalım. Bakın kolanın da artikeli var biliyor musunuz? Die Cola, die Fanta. Artikelleri var bunların. Was trinkst du? Evet. Bir başlayalım. Was trinkst du? Ich trinke, sadece artikelle gidiyoruz. Daha sonra ölçüyle gideceğiz. Was trinkst du? Ich trinke.
Ich trinke das Wasser.
Was trinkst du?
Ich trinke das Mineralwasser.
Was trinkst du?
Ich trinke den Saft.
Was trinkst du?
Ich trinke die Säfte.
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 A nokta olunca iki tane E okuyoruz. Evet. Peki was trinkst du?
Ich trinke den Orangensaft.
Orangensaft. Was trinkst du?
Ich trinke den Tomatensaft.
Was trinkst du?
Ich trinke den Apfelsaft.
Was trinkst du?
Ich trinke die Milch.
Was trinkst du?
Ich trinke den Ayran.
Was trinkst du?
Ich trinke die Limonade.
Was trinkst du?
Ich trinke den Kaffee.
Was trinkst du?
Ich trinke den Tee.
Was trinkst du?
Ich trinke den Cappuccino.
Was trinkst du?
Ich trinke den Espresso.
Was trinkst du?
Ich trinke den Wein.
Was trinkst du?
Ich trinke das Bier.
Was trinkst du?
Ich trinke den Kakao.
İşte bu. Geldik şimdi ölçülere. Bakın şurada die Tasse, die Tasse çoğulunda Tassen'dir. Fincan.
Biraz şöyle. Tamam hocam.
Evet. Fincan. Peki çoğulda nasıl kullanacağımızı yazayım. Önce bu sayfaya bir yazayım. Das Glas, bardak. Gläser çoğulunda bardaklar, değil mi? Bardak. Evet. Die Flasche, şişe. Flaschen, şişeler. Evet. Peki die Dose, kutu. Dosen, kutu. Becher'de var da onu şimdi almayın. Becher'i de kullanıyorlar. Bakın şöyle. Evet. Bakın şöyle ölçüyle gidelim şimdi. Ben biraz örnek yazacağım. Ich trinke, ich trinke, ich trinke, ich trinke. Ölçülü kullanacağım. Eine Tasse, eine Tasse, bir fincan çay alalım, değil mi? Tee. Ama ikiye geçtiğim zaman zwei Tassen, artık fincanda da çay içiliyor olsun. Tee. Devam ediyorum. Ich trinke, ich trinke ein Glas, bir bardak. Yine bunu da bir bardak ne diyelim? Milch diyelim. Milch. Evet. İki bardağa çıkardığımız zaman bakın ölçüdür bunlar. Çoğulda Gläser, Milch. Evet. Ich trinke, ich trinke eine Flasche, bir şişe, Flasche, Cola diyelim. Ich trinke zwei Flaschen, zwei Flaschen Cola. Devam ediyorum. Ich trinke, keşke şeyi de Essen'i de böyle bir sayfa bıraksaydım da buraya çok karıştırdık. Öyle geçti olsun artık. Ich trinke eine Dose Saft. Orangensaft olabilir. İki şişe, iki doz içtiğim, iki kutu içtiğimde zwei Dosen Saft diyorum. Gördünüz mü? Demek ki bu şekilde de kullanabiliyoruz bunları. Hemen bir başlayalım. Hadi kahve şeyle başlayalım. İlk şeyle, Tasseyle başlayalım. Fincanla. Bir fincan ne içebiliriz? Was trinkst du? İçebileceklerimizi söyleyelim. Aslında karışık hepsini de söyleyebiliriz de.
Fark etmez. Was trinkst du? Ich trinke. Ben sana göstereyim, onları söyle. Ich trinke eine Tasse Kaffee.
Ein Tasse Kaffee.
Was trinkst du?
Ich trinke eine Tasse Tee.
Was trinkst du?
Ich trinke eine Tasse Cappuccino.
Was trinkst du?
Ich trinke eine Tasse Espresso.
Şimdi gelelim, başa dönelim ve zwei veya da drei'ye çoğaltalım. Was trinkst du?
Ich trinke zwei Tassen Kaffee.
Tassen neye bas? Zwei Tassen Kaffee.
Tassen Kaffee.
Was trinkst du?
Ich trinke zwei Tassen Tee.
Tee. Was trinkst du?
Ich trinke zwei Tassen Cappuccino.
Was trinkst du?
Ich trinke drei Tassen Espresso.
Espresso. Was trinkst du?
Ich trinke zwei Tassen Kakao.
Tasse'yi bitirdik. Şimdi gelelim Glas, bardakla içileceklere. Evet, bardak. Ein Glas, zwei Gläser diyelim. Zwei Gläser. Evet. Was trinkst du? Ich trinke.
Ich trinke ein Glas Wasser.
Evet. Was trinkst du?
Ich trinke zwei Gläser Wasser, Mineralwasser.
Mineralwasser. Önce bir tekillere gidelim, sonra Zwei'ye geçelim.
Tamam.
O karışıklık olmasın. Hemen bir önce bir ölçü. Bir daha alalım. Was trinkst du? Ich trinke.
Ich trinke ein Glas Wasser.
Evet.
Ich trinke ein Glas Mineralwasser. Ich trinke ein Glas Saft. Ich trinke ein Glas Orangensaft. Ich trinke ein Glas <clears throat> Tomatensaft.
Glas. Evet.
Ich trinke ein Glas Apfelsaft. Ich trinke ein Glas Milch. Ich trinke ein Glas Ayran. Ich trinke ein Glas Limonade. Ich trinke ein Glas Kakao.
Şimdi geldik çoğula. Drei Gläser diyelim. 3 şiş, 3 bardak olsun.
Tamam.
Gläser. Gläser derken de dikkat ediyoruz. Bakın, Gläser derken E'ler ne oluyor? Bir koyu kalemle yazayım. İki tane E olduğu için bakın direkt Gläser böyle okuyorum. Çünkü A noktalandığı zaman iki tane E olur. Evet, Gläser. Hadi bakalım. Was trinkst du?
Ich trinke drei Gläser Wasser.
Wasser.
Ich trinke drei Gläser Mineralwasser. Ich trinke drei Gläser Saft. Ich trinke drei Gläser Säfte.
Säfte. Hı.
Ich trinke drei Gläser Orangensaft. Ich trinke drei Gläser Tomatensaft. Ich trinke drei Gläser Apfelsaft. Ich trinke drei Gläser Milch. Ich trinke drei Gläser Ayran. Ich trinke drei Gläser Limonade. Ich trinke drei Gläser Kakao.
Kakao. Şimdi geldik. Şimdi geldik Flasche. Flasche, eine Flasche tekillerde, çoğullarda Flaschen olacak. Bakın SCH'yı şey diye okuyoruz.
Evet, başlayalım. Şişe. Evet. Was trinkst du?
Ich trinke eine Flasche Wasser.
Evet.
Ich trinke eine Flasche Mineralwasser. Ich trinke eine Flasche Saft. Ich trinke eine Flasche Orangensaft. Ich trinke eine Flasche Tomatensaft. Ich trinke eine Flasche Apfelsaft. Ich trinke eine Flasche Milch. Ich trinke eine Flasche Ayran. Ich trinke eine Flasche Limonade. Ich trinke eine Flasche Cola. Ich trinke eine Flasche Fanta.
Evet. Geldik Dose'ye. Dose. Dosen çoğulda. Evet, ölçüyle okumak böyle işte. Evet. Was trinkst du? Ich trinke.
Ich trinke, bunu da çoğul yapalım mı? Nein, tekil öyle mi?
Önce bir tekli yapalım, sonra çoğul yapalım.
Tamam.
Ich trinke.
Ich trinke eine Dose Wasser.
Ha.
Ich trinke eine Dose Mineralwasser. Ich trinke eine Dose Saft. Ich trinke eine Dose Orangensaft. Ich trinke eine Dose Tomatensaft. Ich trinke eine Dose Apfelsaft. Ich trinke eine Dose Milch. Ich trinke eine Dose Ayran. Ich trinke eine Dose Limonade. Ich trinke eine Dose Cola.
Peki. Kola.
Ich trinke eine Dose Fanta.
Tamam. Tamam. Peki çoğul çıkaralım çoğula.
Ich trinke zwei Dosen Wasser.
Wasser.
Ich trinke zwei Dosen Mineralwasser. Ich trinke drei Dosen Saft. Ich trinke zwei Dosen Milch. Ich trinke zwei Dosen Ayran. Ich trinke drei Dosen Limonade. Ich trinke zwei Dosen Kaffee. Ich trinke zwei Dosen Cola. Ich trinke zwei Dosen Fanta.
Şimdi bakın ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi bir size zamir kullanımını göstereceğim. Dersin sonuna kadar önce bir zamirde baloncuklarla yapıp daha sonra kullanımı göstereceğim. Zamir kullanımı Verwendung. Adverb Verwendung, Adverb Verwendung. Verwendung. Yavaş yavaş bu şeylerin adını yazın. Evet, şimdi bakın. Pluralde de bir. Evet. Şuraya nominatif diyorum. Şuraya akuzatif diyorum. Buraya da datif diyorum. Datif sonra göreceğiz ama hepsi bir arada bulunsun diye bu sayfaya yazmak zorundayım. Yuvarlaklarım biraz şey olabilir.
Dengesiz olabilir. Şöyle, şöyle. Burası plural. Burası plural. Nominatifte neydi? Nominatif hiçbir hal, yani çoğunlukla subjektir, öznedir. Evet, akuzatif i hali, zamir kullanımı datifte e, a halidir. Bakın D artikeli zamiri nedir? D. Die artikelinin zamiri zie'dir. Das artikelinin zamiri es'tir. Pluralde bütün artikeller die olduğu için sie'dir. Zaten buraya bakarak yönlendireceğiz. Der artikelinin çoğul akuzatifinde den olmuyor mu? Zamiri nedir? Ihn. Die artikeli akuzatifinde yine die, sie. Das yine das, zamiri es. Pluralde die yine die olduğu için yerine kullanılan isim die'dir. Peki datifte ne? Datifte ne? Der artikeli ki sonra göreceğiz daha. M'le bittiği için im, me, burada ne? Burada ihr, die artikeli, datifte der, das artikeli datifte dem olduğu için ihm ve çoğulda die'de datiften den plus n olduğu için bunun şeyi nedir? Zamiri ihnendir efendim. İşte bunu kullandıracağım. Zamir kullanımı çok önemlidir Almanca'da. Bunları kullandıracağım. Teker teker kullanacağız. Hatta vaktimiz var, yok sanırım. Vaktimiz olmadı. 10 dakikamız var. Aa, iyi o zaman. Peki gelelim şimdi zamir kullanımına. Bu özneleri sonra kullandıracağım da akuzatif ya konumuz. Akuzatif olduğu zaman ister de babanın artikeli de der, akuzatifte den oluyor. Babayı Almanlar dil hamallığı yapmazlar. Mesela babamı görüyorum dediğim zaman görmek fiili akuzatif aldığı için burada ihn kullanılıyor. Die kız kardeşimi görüyorum derken artikeli die bayanlarda olduğu için sie, çocuğu görüyorum ya da eşyayı görüyorum ya da arabayı görüyorum derken es. Çoğul görüyorum derken pluralde sie kullanılıyor. Bu böyle bir şey. Datiflerde de böyle iyice yuvarlak içerisine alıp bir iyice bir resmedelim ki kullanalım. Şimdi gelin bakın ön sayfaya gelelim. Şuraya iyice bir bakın. Bakın şimdi essen'e, trinken'e ben diyeceğim ki trinkst du das Wasser? Trinkst du das Wasser? Bunlar Almanlar bunu das Wasser yerine kullandığım için bunu kullanmazlar. Yerine zamir olan es'i kullanırlar. Eğer der artikeli varsa trinkst du den Orangensaft? Ja, ich trinke ihn'dir. İsterseniz bunu şuraya bir yazayım. Birkaç tane örnek. Trinkst du den Saft?
Den Saft. Başka bir daha renkli bir kalem alalım. Evet. Evet. Bunun yanına bunu kullanalım. Dur. Ja, ich trinke, ich trinke. Bakın den Saft yerine, ikisi yerine ama orada ben yerim yok diye yazdım ama şurada baloncuklarımızda yerim yok diye den yazdım ama ona hem artikelin hem de mesela burada Peter olabilir. Değil mi? Burada Peter olabilir. Peter burada özne, burada nesne ise burada ihn, burada er kullanılır. Şimdi bakın burada trinken akuzatif aldığı için, kendinden sonrasını den'e çevirdiği için ne diyorum? Sadece ihn kullanıyorum. Evet. Isst du, ne diyelim, den Hamburger? Hamburgeri yiyor musun? Evet. Ne diyorum? Hemen cevap ja oder nein. Ja, ich esse. Şu den Hamburger'i bir daha kullanmıyorum. Yerine ne kullanıyorum? Zamir. Peki birkaç tane daha örnek vereyim. Siehst du deinen Vater oder den Vater? Den Vater oder den Mann? Adamı görüyor musun? Ja oder nein diye kullanalım. Ja, ich sehe, ich sehe den Mann'ı dil hamallığı yapmıyorum. Yerine ihn kullanıyorum. Peki nein dese, nein, ich sehe ihn nicht. Peki burada nein desem ne diyecektim? Nein, ich trinke ihn nicht. Şurada nein, ich esse ihn nicht. Nicht ihn değil, ich esse ihn nicht. Ihn nicht. Peki görüyor musunuz böyle? Başka fiillerle bol bol alıştırma yapacağım. Önce bir buraya bir bakmalısınız. Lesen, liest du den Roman? Romanı okuyor musun? Bakın. İster baba olsun, ister eşya olsun, ister yiyecek olsun. Ben artikele bakıyorum. Artikel ne değilse direkt ja, ich lese, ja veya nein. Çünkü fiil başa gelmek suretiyle soru cümlesi kurduğumda ja veya nein ile cevap vermek zorundayım. Ama W olsa ja veya nein'e gerek yok. Çünkü bu cümlede geçiyor den. Nein dediğim zaman nein, ich lese ihn nicht. Daha sonra modal verblere geçeceğim ama yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet. Schreibst du den Brief? Mektubu yazıyor musun? Den Brief.
Bakın, den Brief dediğim zaman önce böyle bir yazılı alıştırma yapıp daha sonra pratiğe geçeceğiz. Ja, ich schreibe ihn. Den Brief diye demiyorum. Dil hamallığı yapmıyorum ve direkt ihn diyorum. Bunun artikeline bakıyorum. İster eşya olsun, ister insan olsun, ister başka bir şey, yiyecek olsun, giyecek olsun. Ich schreibe ihn, ihn nicht. Bakın başka cümleler daha kuracağım. Başka cümleler daha kuracağım. Fragen fiili, sehen fiilini kurdum. Fragst du den Arzt? Hep den verdim değil mi? Farkındayım. Bir de fragst du die Lehrerin? Bir de die artikeline verelim. Lehrerin. Evet. Bir de das'lı artikel verelim. Das'lı artikel verelim. Besuchst du? Şuraya başka kalem kullanmayayım değil mi? Besuchst du? Besuchst du? Evet. Das Kind. Çocuğu ziyaret ediyor musun? Das artikeli verelim. Ve farklı kalemlerle cevap verelim. Den artikeli ne yapıyorum? Ja, ich frage ihn. Nein, ich frage ihn nicht. Şimdi. Fragst du die Lehrerin, die artikeli bakın. Die artikeli. Die artikeli. Bu die artikeli olduğu için ne yapıyorum? Ja, ich frage, şunu şuraya çevireyim dur. Şu daha güzel yazıyor. Ich frage sie, nokta. Nein, ich frage sie nicht. Onu sormuyorum. Besuchst du das Kind? Ja, ich besuche es. Nein, ich besuche es nicht. Evet, görüyorsunuz. Kaufen fiiline gelelim. Kaufen satın almak. Kaufst du den Anzug? Ja, ich kaufe. Daha çok den bir de artikelinde fazla değişiklik olduğu için den'den çok örnek veriyorum. Ich kaufe ihn. Nehmen fiili. Nimmst du den Käse? Peynir alıyor musun?
Ja, ich nehme, bakın nehme'ni nasıl okuyorum? Ich nehme ihn. Evet. Verstehen alalım. Verstehst du? Verstehen anlamak biliyorsunuz. Verdim de değil mi? Verstehst du das Wort? Bir tane daha örnek vereyim. Verstehst du? Verstehst du den Text? Den Text, der Text, das Wort. Cevap ja, ich verstehe ihn. Da, pardon, es orası. Evet. Nein, nein, ich verstehe ihn nicht. Hören fiili de verebiliriz. Hören fiili de kullanabilirim. Hörst du, hörst du, hörst du, hörst du den Lärm, den Straßenlärm ne demek? Cadde gürültüsü. Straßenlärm, gürültü duyuyor musun? Evet, bunlar spontan gelişiyor. Hemen aklıma geleni yazıyorum. Öyle planlanmış bir ders değil. Ja, ich höre ihn. Oder nein, ich höre ihn nicht. Lernst du Deutsch? Şimdi bir de artikelsizler var. Onlara es diyeceğiz. Çünkü Almanca'da artikel olmayınca artikel olmayınca lernst du Deutsch? Lernen'i vermedim ama gene vereyim öğrenmek. Lernst du Deutsch? Almanca öğreniyor musun? Ja, ich lerne, ich lerne. Artikeli belli değilse direkt es. Artikelini bilmediğiniz şeylere direkt es diyorsunuz. Mesela lesen'i verdim, sehen'i verdim. Daha fazla kennen fiilini vereyim. Evet, kennen fiilini vereyim. Besuchen'i verdim. Verkaufen'i, suchen, suchen de verebilirim. Evet, kennen'le gidelim, devam edelim. Kennst du den Nachbarn, komşuyu tanıyor musun? Nachbarn. Ya da bilmek anlamında vereyim. Kennst du benim adresimi biliyor musun? Meine neue Adresse. Bunlar sıfatlar sonra verilecek ama yine de vereyim, bir görmüş olun.
Ja, ich kenne, ich kenne. Bir daha dil hamallığı yapmıyoruz. Biliyorsunuz Nachbar'ın yanına artikelde değişik olunca en geliyor. Ona bir trafik işareti koyayım. Ja, ich kenne, ich kenne ihn. Evet, onu tanıyorum. Kennst du meine neue, biliyor musun? Ja, ich kenne, ich kenne sie. Bakın üçünün yerine sie kullandım. Çünkü adresi değil mi? Değil. Evet, kennst du. Suchst du? Suchst du? Suchst du einen Job? Bir job arıyor musun? Job nedir? İş arıyor musun? Hayır. Nein. Ich suche ihn nicht diyebilirsin ya da keinen Job da diyebiliriz. Ihn'i buraya, burada madem ki zamirleri yapıyoruz. Ich suche ihn nicht. Ya da ich suche keinen Job da diyebiliriz, değil mi? Suchst du. Çünkü einen'i gördüğümüz zaman keinen'i de kullanabiliriz. İsmin önünde olduğu zaman şuranın noktasını koyayım. Ich suche keinen Job da diyebiliriz. Onu sonra öğreteceğim. Keinen Job. Devam edelim. Suchen'i de verdim. Bildiğimiz fiillerle biz bunları verkaufen, kaufen'i verdik. Schreiben'ı verdik. Yani sanırım yeter mi? Biz ne yapalım? Bir dahaki derste pratiğini yapacağım. Bir dahaki ders pratiğini yapacağım. Ama önce bu kadar herhalde yeter. Bir daha şöyle göstermiş olayım. Bu zamir kullanımını. Bakın bu zamir kullanımı çok çok önemli. Zamir kullanımı tekstil çalışmalarında da çok sürüyor. Onun için bir dahaki derste bunun devamını Praxis olarak okuyarak yapacağız. Şimdilik hoşça kalın.